Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. ASSAM'ın Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırma Merkezi'nin 2024 yılında tertiplemiş olduğu Orta Doğu ve Kuzey Afrika krizlerine çözüm çareleri başlıklı kongremize hoş geldiniz. Değerli başkanım, değerli katılımcılar ve değerli Müslümanlar, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Konu başlığımız Yahudi Nazizmi, siyasal Siyonizmin arz-ı mev'ud hayali. Aslında bütün hayatımız şerefli bir ölüm içindir. Ümmetin izzeti ve selameti adına rahatını terk edebilenlere selam olsun. Bu çalışmamı hayatlarını İslam davasına ve Müslümanların ittihadına adamış olanlara atfediyorum. Ümmet olarak 20. yüzyılın başında dağıldık. Aidiyeti bozulan devletler ve Müslümanlar bağı kopmuş tespih taneleri gibi savruldu. Bizi dağıtan celladımıza aşık olduk. Onlara benzeyince aleme kral olacağımızı sandık. Oysa ki ancak kralların soytarısı olabilirdik. Bizi tesbih gibi dağıtan ve birbirimize düşman kılanın kim olduğunu uzunca bir süre öğrenemedik. Çünkü unutturuldu. Halbuki bu güç dünyayı bir ahtapot gibi saran, bütün insanlığı ve kaynakları sömüren, bu sömürü düzeninin ikame ve idamesi için dünyadaki bütün sapkın akım ve ideolojileri icat eden ve yayan, insanlığı, ekini ve tabiatı ifsad eden satanist ve katil Yahudi Nazizmi siyasal Siyonizm'den başkası değildi. Siyonizmin en büyük destekçisi ve takipçisi ise Hristiyan zannettiğimiz Siyonizmin kuklası haline gelmiş zavallı evangelik, Püriten, Protestan Hristiyanlıktı. O bakımdan bu kavramları bilmeden bugünleri, dünyadaki sömürü düzenini, İslam dünyasındaki savaşları ve işgalleri anlayamayız. Abdullah İbni Sebe'den başlayarak Yasef Nassi, Sebatay Sevi, Albert Pike, Theodor Herzl'a kadar uzanan bu insanlık düşmanı şebekeyi tanımadan bugünü, bugünleri doğru idrak edemeyiz. Bu çalışmada Yahudi Nazizmi siyasal Siyonizme ait bir pencere aralamak istendi. Başarı alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.